Çocuklar, biz ben kuzenlerimin evine geldim, bir de arkadaşlar, kankalarım onlar benim. Ama biz kuzen oluyoruz. Şimdi biz biz odadaydık. Bir tane bir kırk ayak gördük. O yılan gibiydi ama yılan değildi. Çünkü ayakları kırk ayak gibiydi. Bir de siyah olması lazımdı ama kahverengiydi. Şimdi bilmiyoruz nerede ayağı. Bu sefer şuradaydı.
Gördüm.
Çıkıyordu. Ama şimdi bilmiyorum nerede olduğunu.
Nerede?
Ama Esma diyor ki orada.
Bak masanın altında.
Şimdi gidip söyleyelim.
Ya odaya gir. O.
Şuna benziyordu işte, o siyah çizgiye.
Girip bakıp geliyorum.
Ama o değil ya.
Ama,
O değil ama kahverengi renk. Çok koyu, koyu kahverengi.
ama yavru muydu?
Yavruydu ama o kadar yavru görmedim ki. Kırk ayaktı o herhalde. Ama şu an burada da görmüştüm. Bir kere o zaman yokken e, temizlik yapıyorlardı burada kalmak için. Ama neyse, burada kırk ayak vardı. Buraya geliyordu en son. Şimdi aa! Burada, burada, buraya gel. Aa! Benim, burada çok korkuyorum.
Nerede?
Nerede? Çocuklar, o bir de bak gördüğümüz an görünmez oluyor. Bak bilmiyoruz. Belki bizim yanındadır. Bir Esma o kadar korkmuyor. Bilgi de korkuyor ama. Kapıyı kapatın da kaçmasın.
Kaçsın ya.
Hayır. Onu öldürmemiz lazım. Koş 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 koş. Çabuk çabuk. Diğer kapıyı da kapat çabuk.
Oraya da girsin.
Bir, iki, üç, koş. Koş koş koş. Koş. Koş.
Ayağa bir aşağı indiğimizde şey mi yapıyor?
Şimdi
Nasıl korkuyorum.
biz çok şu an çok korkuyoruz. Bak. Ama biz şimdi buraya gideceğiz ve onu bulup öldürmeye çalışacağız. Çocuklar. Şimdi e, abone ve like atın. Biz onu bulmaya çalışalım. Ve onu öldürürüm de bizim bu... Şimdi bu yatağa geldik. Çocuklar, abone ve like atın da ikincisini söyleyelim. One, two, three, scream, okay. One, two, three. Abone adını like atın da bize yardım edin lütfen.
Durun!
Bunu sıkacağız.
Bunu sıkabilirim.
Ama şimdi abone ve like atın, bir şey deyin.
Şu böceğe gidip bakacağım.
Bize yardım edin. Ve girelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuklar burada! Burada!
Aa, elime değdi.